Allah'ım! Neredesin? Neredesin Allah'ım? Senin kulun olayım. Kıyafetlerini yıkayayım. Çarıklarını dikeyim. Elini ayağını öpeyim. Allah'ım neredesin?
Kiminle konuşuyorsun sen?
Yaratıcımızla.
Bu ne küstahlık, bu ne küfür dolu sözler. Allah böyle kulluk kabul etmez. Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun? Amcanla dayınla mı konuşuyorsun?
Söylediklerinle beni pişman ettirdin ey Musa.
Ve gaybdan bir ses gelir.
Senin görevin ayırmak değil, birleştirmektir ey Musa. Ama kulumu benden ayırdın. Onun için övgü olan senin için doğru olmayabilir. Ona bal olan sana zehir olabilir. Biz dile değil cana bakarız. Aşıklar her soğuktan farklı yanarlar.
Gönlüne ne gelirse söyle. Söylediklerimi aldırma. Çekinmeden çöz kalbinin düğümünü.
Ben, ben eski ben değilim artık. Ben ondan geçtim.
Gel. Ne olursan ol, yine gel.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ses çıkar ses!
Ses.